Bu videoda sizlere bir barış elçisinin, bir hak savunucusunun bu kadim bölgede biz savaş istemiyoruz cümlesinden sonra katledilişinin hikayesini anlatacağız.
Birçok medeniyete beşiklik etmiş, ev sahipliği yapmış. Bu kadim bölgede insanlığın bu ortak mekanında silah, çatışma, operasyon istemiyoruz.
Cizira Botan topraklarında doğan Cizre'den bir Kürt çocuğuydu Tahir Elçi. 1966'da doğdu. Sessiz, sakin ama haksızlık karşısında susamayanlardandı. Hukuk fakültesini bitirdi, avukat oldu. Ama öyle sadece mahkemelerde dosya peşinde koşanlardan değil. Halkının, Kürt halkının sesi oldu. Bir hakikat savunucusuydu. Devletin Vitem adıyla işlediği, faili meçhullerle, zorla kaybetmeler ve köy yakmaları gibi davalarda mağdurların avukatlığını Diyarbakır Barosu Başkanı olarak bizzat kendisi üstledi. Devlet mahkemesinde haklı sonuç çıkmayınca davaları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdı ve tüm davaların olumlu sonuçlanmasına, devletin cezalandırılmasına ve mağdurlara tazminat ödenmesine katkı sağladı.
İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'ye verdiği rekor cezayı değerlendirdi. Kararın tarihi olduğunu söyleyen elçi, Uludere için de emsal olabileceğini savundu.
Bir karar, yani bu ölümlerden doğrudan resmi makamların sorumlu olduğunu, bu nedenle yaşam hakkının ihlal edildiğine hükmetti. Bombalama faaliyetini gerçekleştiren personelin kimliklerinin tespiti ile cezalandırılmaları gerektiğine ve bunun bir an önce yapılması gerektiğine açıkça kararında yer vermiştir. Mahkeme kararında açıkça Uludere'den söz etmemiştir. Ama özellikle bombalama faaliyeti, faillerin kimliklerinin bir an önce tespiti, yani pilotların, yani bombalama faaliyetini gerçekleştiren personelin kimliklerinin tespiti ve cezalandırılması, etkili bir şekilde, hızlı bir şekilde cezalandırılması biçimindeki hüküm Uludere ile çok önemli şekilde örtüşmektedir ve bir emsal oluşturmaktadır.
Diyarbakır Barosu Başkanıydı ama her şeyden önce vicdanın sesiydi. Herkesin sustuğu yerde o konuştu. Hatta 2011 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Roboski köyünde 34 kişinin bombalanmasıyla yaşamını yitirdiği Roboski katliamı davasında elçi, mağdurların avukatlığını üstlendi. Ancak dava Tahir Elçi'nin katledilişinin ardından akamete uğradı. Bedelini de ödeyeceğini biliyordu. Ama korkmadı. Nitekim kendisine iletilen ve açık şekilde aldığı tehditlere verdiği cevaplar gündem olmuştu. Sizden korkan sizin gibi alçak olsun. 1990'lı yıllarda Vitemci ağababalarınıza boyun eğmedim, sizden mi korkacağım? Elçinin bu sözleri sadece bir tepki değil, aynı zamanda bir direniş ve adalet talebiydi. Bu ifadelerle hakikat arayışının ve adalet mücadelesinin simgesi haline gelmişti. Diyarbakır'ın kalbi, tarihi Sur ilçesi, Hendek operasyonlarının ortasında kaldı. Kent yakıldı, yıkıldı. Sokağa çıkma yasaklarıyla insanlar evlerinden oldu. Kurşunlar evlere, tarihe, insanlığa sıkıldı. Bu savaşın ortasında, tarihi dört ayaklı minarenin altında bir ses yükseldi. Silahlar sussun. Çocuklar ölmesin.
O gün, 28 Kasım 2015, Tahir ELÇİ o tarihi minarenin önünde basın açıklaması yaparken, kameraların önünde vurularak katledildi.
Ne devlet beyberdiğine.
O anda
Ya rica me kayam dixwazin tişkî çê bibe û here bike.
tüm kameralar kayıttaydı. Görüntüler ve açılar vardı ancak her ne hikmetse olayın gerçekleştiği sokaktaki PTT şubesi kamerasından alınan görüntülerde, saat 11.34 ile 11.51 arasında 17 dakikalık bir kesinti olduğu tespit edilmiştir. Bu süre elçinin vurulma anına denk gelmektedir. Yine orada olan bir lokantanın dış kamerası çalışmıyor bahanesiyle, polisler tarafından el konulmuş hiçbir görüntüye ulaşılamamıştır. Katledilişi bir suikasttı. Önceden planlanmış, hesaplanmış sinsi bir suikast.
Bütün o süreçte beni en fazla üzen, yüreğimi dağlayan olaylardan biri de Tahir Elçi'nin katledilmesi. Evet, onu bir siyasi suikast olarak da söyledim. Hala da aynı kanaatteyim. Öyle bir kaos ortamında ki Tahir ELÇİ ile birçok vesileyle görüşmüştüm. O zaman hatırlarlar bölgenin kanaat önderleri.
Gerçekler hep sisler içinde bırakıldı. Oysa hepimiz biliyorduk. Tahir ELÇİ hedef gösterilmişti. Onu devlet susturdu. Çünkü o, devletin görmek istemediği hakikatin kendisiydi. Ölümünden önce tehditler aldı. Can güvenliğinin olmadığını söylüyordu. Canlı yayında hedef gösterilmişti. Ama ne koruma verildi, ne de önlem alındı. Tahir ELÇİ, Kürt siyasetinin önemli isimlerinden Şerafettin Elçi'nin de akrabasıydı. Aynı duruş, aynı onur, aynı hakikat arayışı. Bu topraklarda nice elçi susturulmak istendi ama her seferinde bir başkası çıktı. Çünkü hakikat öldürülemez. Bunu en iyi bilenlerden biriydi Tahir ELÇİ. Onun katledilişi sadece bir cinayet değil, Kürt halkına verilmiş bir gözdağıydı. Ama olmadı. Susmadık. Susmayacağız. Bugün, onun adını taşıyan parklar var. Ama onun asıl yeri, halkının yüreğidir. Tahir Elçi'yi sadece anmak yetmez. Onun mücadelesini sürdürmek, onun gibi hakkı savunmak, adalet demeye devam etmek gerek. Seni susturduklarını sandılar. Oysa biz seni her yerde duyuyoruz. Sur'un taşında, Cizre'nin suskunluğunda, yıkılmış sokaklarda, gençlerin gözlerinde. Seni unutturmayacağız. Çünkü sen halkının onuruydun.